Özellikle sınav esnasında asla ve asla izin vermeyin.
Bahsettiğimiz T Y T'ydi, yani birinci sınavdı.
Bu başarıya ne yapacaksınız? Ulaşabileceksiniz.
Çoğunlukla deneme sınavlarında da tercih ediyorlar.
Odaklanmanızı sağlayacaktır.
Bu başarısının da artmasını tetikliyor tabii ki.
Çözmüş olduğunuz soruları cevap anahtarına işaretlerken
Yani bir kaos yaşanmaması için orada
lütfen e, işaretlemeyin.
bazen de şehir efsaneleri vardır, derler ki
Ortaya çıkacak olan stresi de
yani kesinlikle şöyle bir algıyı oluşturmayın.
sınavdan bir gün önce mutlaka
Bildiğiniz çok basit bir soruyu dahi gözden kaçırmanıza yol açabilir. O soruyu çözeceksiniz çünkü. Bu her ders için geçerli. O işaretleyen öğrencilerin bir kısmı yanlış yapacaktır ama sen orada avantajlı olacaksın.
evet,
Bir akşam öncesinde veya bir iki gün öncesinde velilerimiz bu konuda biraz daha hassas davranırsa.
bu başarı kendi emeğinizin sonucu olacaktır.
Sevgili öğrencilerimiz, kıymetli velilerimiz merhabalar. Türk Dili Edebiyatı Öğretmeni Sezgin Ulu.
Merhabalar arkadaşlar. Matematik öğretmeni Serkan Kayar.
Kıymetli arkadaşlar, sınava az bir zamanımız kaldı. Bu kalan süreçte sizlere bir yıl boyunca destek verdiğimiz gibi sınava yakın bu süreçte de sizlere tekrar destek vermek için bu videoyu çektik arkadaşlar. Ve bir yıl boyunca çektiğimiz T Y T, A Y T videolarımızla da inşallah sizlere yardımcı olabilmişizdir, katkı sağlayabilmişizdir. Kıymetli arkadaşlarım, öncelikle sizlere bu sene uygulanacak olan iki bin yirmi iki Y K S sınavında bazı teknik bilgiler verelim. Onlarla başlayalım. Arkasından hocamla beraber Y K S anında neler yapmanız gerekiyor? T Y T ve A Y T sınavlarında neler yapmanız gerekiyor? Sınav sonrasında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hem sizlerin hem de velilerimizin nasıl yaklaşması gerekiyor birbirine? Bunlardan bahsedeceğiz ve inşallah sizlere yine faydalı olmak için gayret edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, öğrenim hayatınız boyunca yaşadığınız iyi, kötü, mutlu, hüzünlü, başarılı, başarısız tüm deneyimleriniz artık cumartesi gireceğiniz Y K S sınavı ile birlikte geride kalacak. Biliyorsunuz sınav üç oturumdan oluşuyor. Bu oturumlardan ilki temel yeterlilik testidir. Sınav on on beşte başlar. yüz altmış beş dakika sürer. Bu yüz altmış beş dakika bu sene değişti. Önceki yıllarda hocam da hatırlar yüz otuz beş dakikaydı sınav.
yüz otuz beş dakikaydı.
Bu sene yüz altmış beş dakikaya çıktı.
otuz dakika bir ekleme oldu hocam.
Evet. Yani nereden baksanız arkadaşlar otuz dakikalık hocamın dediği gibi bir ekleme oldu ve bu gerçekten sizi çok rahatlatacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Özellikle e, uzun paragraf sorularında biraz daha çocukların rahatladığını göreceğiz bu anlamda.
Evet, yani şunu da diyebiliriz, artık öğrencilerimizin zaman sıkıntısı ortadan kalkmış olacak değil mi hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle öğretmenim. Kesinlikle.
Y K S ikiye baktığımızda ise bahsettiğimiz T Y T'ydi, yani birinci sınavdı. İkinci sınavda ise A Y T diye biz biliyoruz. A Y T sınavında ise yine pazar günü uygulanacak.
Evet.
Yani on sekiz Haziran'da T Y T, on dokuz Haziran'da A Y T uygulanıyor. Yine on on beşte başlar arkadaşlar. Bu sefer de sınav süremiz yüz seksen dakikadır.
Bu A Y T bildiğiniz gibi isteğe bağlı olan bir sınavdır. Yani isteyen öğrencilerimiz girebiliyor, tercih yapacak olan öğrencilerimiz girebiliyor ama çoğu öğrencimiz de zaten A Y T'ye girmeyi tercih edecektir.
Kesinlikle.
Y K S üç ise yabancı dil sınavıdır.
Dil sınavına yönelik
Bu da yine isteğe bağlı bir sınavdır. yüz yirmi dakikadır ve o da pazar günü on beş kırk beşte gerçekleşecektir arkadaşlar. İnşallah temennimiz T Y T'de o verilen zamanı güzel kullanırsınız.
tabii
T Y T biliyorsunuz Y K S sınavının yüzde kırkını A Y T ile birlikte yüzde altmışı, yani sınavın tamamı yüzde yüzü tamamlanmış olur.
yüzde yüze tamamlanıyor. Evet, yüzde kırka yüzde altmış etkileme oranları var arkadaşlar.
Evet. Biz iki bin yirmi bir yılında hocamla birlikte yine bir e, sizlere destek videosu çekmiştik sınava yakın. Bu videoda da hem derslerle ilgili daha detaylı bilgiler vermiştik.
Tabii.
Yani bu videomuzda derslere çok fazla girmeyeceğiz detaylarına. Çünkü o videomuzu isterseniz izleyebilirsiniz. Derslerle ilgili çok ayrıntılı bilgiler var. Ama şunu da kısa bir şekilde yine üzerinden geçelim. T Y T'de kırk tane Türkçe sorusu vardır hocam.
Evet.
yirmi tane sosyal bilgiler, kırk tane matematik, yüz yirmi tane de fen bilimleri, pardon kırk tane de, evet kırk tane de yüz yirmi tane toplam sorumuz vardır.
Yok, toplam evet, toplamda toplamda yüz yirmi tane sorumuz var arkadaşlar. Evet.
Biraz önce de bahsettik, yüz altmış beş dakikamız var. A Y T'de ise kırk tane Türk Dili Edebiyatı ve Sosyal Bilgiler bir testi, kırk sosyal bilgiler iki testi, kırk matematik ve kırk da fen bilimleri, toplam yüz altmış sorumuz orada da <clears throat> vardı.
Evet. Aynen.
Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz cumartesi günü ilk sınavımız saat on on beşte olduğu için saat ondan sonra kesinlikle sizi içeri almazlar. O yüzden tedbirli olmanızı tavsiye ediyoruz.
Evet.
Bir de arkadaşlar öğleden sonraki oturum, yani dil oturumu on beş kırk beşteydi.
Evet.
on beş otuzdan sonra yine sizi sınav binalarına almazlar. O yüzden bu konuda tedbirli ve dikkatli davranmanızı istiyoruz. Ben sözü hocama bırakmadan önce son olarak şunu belirteyim. yirmi Temmuz iki bin yirmi ikide Ö S Y M sınavla ilgili sonuçlarını yine kendi sitesinde yayımlayacaktır.
Yayınlayacak.
Hocam siz de söylemek istediklerinizi Serkan Hocam buyurun.
Değerli arkadaşlarım, elbette ki bu seneyi ciddi anlamda değerlendirdiniz. Gerekli deneyimlerinizi kazandınız. Dolayısıyla bu deneyimlerinizi sınav esnasında ne yapacaksınız? Uygulayacaksınız. Artık uzun bir yolculuğa çıkma zamanı. İşte bu yolda alabileceğiniz her engebenin sizi sona bir adım daha yaklaştıracağını lütfen unutmayınız. İlk engelinizi atlamak için artık deneyimlerinizi hazırladınız ve hazırsınız. Önemli olan yapabileceklerinizin en iyisini en iyi şekilde ortaya koymaktır. Başarının tanımı değerli arkadaşlar, hayatta istediğiniz, hayal ettiğiniz yere ulaşmak anlamında kullanılır. Dolayısıyla siz bunlar için her şeyi yaptınız ve artık Her koşulda bu başarıya ne yapacaksınız? Ulaşabileceksiniz. Değerli arkadaşlar, sınav öncesinde, sınavdan bir gün önce mutlaka daha önceden hazırlamış olduğunuz dipnotlarınıza bir kez daha bakmanızda fayda var. Eğer temponuzu güzel ayarlayaraktan bu işi yaparsanız sonuçta ortaya çıkacak olan stresi de bir şekilde engellemiş olursunuz. Sınavdan önceki gün zihinlerinizi ve bedenlerinizi dinlendirecek aktivitelerde bulunmanızda fayda var. Özellikle dijital ortamlardan kaçınmanızı şiddetle öneriyoruz. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla zaman geçirebilirsiniz. Kendinizi çok yormadan arkadaşlar. Bir sonraki gün çünkü sınava gireceğinizden dolayı kendinizi rahatlatmanızı mutlaka öneriyoruz. Sınavdan önce sınava gireceğiniz okulu mutlaka görünüz. Çünkü buraya nasıl ulaşacağınızı vesaire daha önceden tespit ederseniz en azından sınav sabahı kaygınızı biraz da olsa azaltmış olursunuz. Değerli arkadaşlar, mutlaka kaygı olacaktır, mutlaka stres olacaktır. Ama bunların dozunda olmasına lütfen ama lütfen dikkat ediniz. Kaygı olmadığı sürece, yani çok rahat olduğunuz sürece de mutlaka bir e, motivasyonsuzluk olduğunu ne yaparsınız görürsünüz. Yani kaygı dozunda olduğu sürece ne olacaktır? Sizi e, biraz da olsa motive edecektir. Odaklanmanızı sağlayacaktır. Onun için bu tip durumlarda e, sakın ol arkadaşlar ben yapamayacağım, ben başaramayacağım gibi durumları lütfen e, zihninizden siliniz. Sınav sırasında arkadaşlarımızın nelere dikkat etmesi gerekiyor? Bunları da sizden alalım.
Öğrencilerimiz sınav esnasında ilk dakikalarda T Y T'de olsun, A Y T'de olsun farklı kitapçıklar karşımıza gelecek. O yüzden her öğrenci farklı Türkçe testini çözecek ama farklı soru kalıplarını görebilirler. Bir kısmı Türkçeden veya başka dersten de başlayabilir.
Evet.
Siz onlardan da bahsedeceksiniz zaten.
Evet, evet, evet öğretmenim.
Ama orada ilk anda bir stresin ya da kaygının artması normaldir.
Normaldir.
Yani gayet normaldir. Burada biz şunu yapabiliriz. Genelde öğrencilerimiz de çoğunlukla deneme sınavlarında da tercih ediyorlar. Ne yapıyorlar? Kendilerinin daha çok rahat ettikleri testlerden başlıyorlar.
Kesinlikle öğretmenim.
Evet. O testlerden başladığı anda öğrencimiz zaten ne yapıyor? Moralmen biraz daha rahatlamış oluyor. Bu başarısının da artmasını tetikliyor tabii ki. Yani o anda öğrencimiz başarılı olduğu testten başlarsa e, mutlaka arkadaşlar orada sıkıntıyı ortadan nispeten de kaldıracaklardır.
Şunu ilave edebilir miyiz öğretmenim? Ee, daha önceden e, sevgili arkadaşlar tüm deneme sınavlarına girdiniz, bir şeyler yapma yolunda. Mesela orada kendinize göre bir teknik oluşturdunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla gerçek sınav esnasında arkadaşlar orası deneme e, yeri değildir. Nasıl alıştırdıysanız kendinizi orada da aynı şekilde devam etmenizde fayda olacaktır.
Tabii. Evet, yani bir kaos yaşanmaması için orada e, hocamın dediği gibi mutlaka deneme sınavlarında oluşturduğunuz tarzı orada uygulayın. Yani hangi sıralamayla soruları çözüyorsanız yine o sıralamayla çözün.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Yani Türkçeden başlayıp sosyal, arkasından matematik şeklinde kendini alıştırmışsa öğrenci yine bunu uygulasın. Ama sayısal öğrencisi matematiği çözer, arkasından fene, arkasından Türkçe'ye yönelebilir.
Evet.
Orada herkesin, hani deriz ya, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Evet, yani durum budur.
Elbette.
Ondan dolayı orada stresi azaltmak için kendi tarzımızı uygulayalım. Kendimiz hangi dersi istiyorsak oradan başlayalım. Bazen de şehir efsaneleri vardır. Derler ki şu dersten başlarsan senin için daha kolay olur, bu dersten. Hayır, siz kendiniz sistemi kendiniz nasıl oturtturduysanız onu uygulamanız çok daha doğru olur.
Elbette, elbette.
Her soruya şans tanıyın arkadaşlar. Yani kesinlikle şöyle bir algıyı oluşturmayın. Yani soru uzun, zor bir sorudur. Hayır, öyle bir şey yoktur.
Asla, asla.
Değil mi hocam? Biz bunu gördük.
Kesinlikle.
Aslında biz paragrafla ilgili, Türkçe ile ilgili önceki videolarımızda da biz bundan bahsettik. Dedik ki aslında uzun sorular cevabı daha çok içinde olan sorulardır.
Daha çabuk bulunan sorulardır elbette.
Daha çabuk çözülebilen sorulardır dedik. Burada her soruya bakmamız gerekiyor. Her soruya bir şans vermeniz gerekiyor. Yani o testte, yani T Y T'deki her soruyu arkadaşlar çözmeniz gerekiyor. Görmediğiniz bir soru bırakmayacaksınız. Çünkü zamanınız buna müsait fazlasıyla, yani yüz altmış beş dakika demek, buna bizim fazlasıyla vaktimiz var zaten arkadaşlar.
Zaman da artık e, değil mi? Müsait oldu. Yani sonuçta orada
Sınav süresi boyunca dışarıya çok odaklanmayın. Kendi kitapçığınıza, kendi masanıza, kendi dünyanıza odaklanın. Bazı arkadaşlar çünkü dışarıdaki insanlar ne yapıyor diyor şöyle bir bakıyor.
elbette.
Buna çok gerek yok.
Stres yaratabilir.
Yani o size stres yaratır.
Doğru mu?
Çünkü bazı öğrenciler çok çok hızlı çözerler ve çabuk bitirirler.
Kesinlikle. Elbette.
Ondan sonra bir defa ikinci bir tura geçebilirler. Siz bunlarla ilgilenirseniz kendi odağınızı yitirirsiniz arkadaşlar. O yüzden başka adayların soru çözme yönteminin hızlı, yavaş çözme gibi durumlarına takılmanıza gerek yok. Çünkü dikkat kaybına yol açar bu durum.
Kesinlikle öğretmenim.
Soruları çok iyi okuyun. Özellikle olumsuz soru kökleri değinilmemiştir, söylenmemektedir gibi ifadelerde ulaşılır, ulaşılamaz gibi ifadeleri dikkate alın, belirginleştirin.
Elbette.
Bunlar çünkü çok önemli. Sizin bildiğiniz çok basit bir soruyu dahi gözden kaçırmanıza yol açabilir. Biz bunu istemeyiz. Dikkat edin, olumsuz soru köklerinin altını çizilidir zaten. Siz bir kez daha çizin arkadaşlar. Üzerinde dikkatli bir şekilde durun. Birçok öğrencimizin yine uzun soruları karmaşık sorular olduğunu söyler. Böyle bir şey yok. Bunu biraz önce de bahsettik zaten. Zaman harcayın. O zamana değecektir. O soruyu çözeceksiniz çünkü. Özellikle okumaya önem verin. Çünkü dikkatli okumak soruyu yüzde elli çözmek demektir.
Kesinlikle katılıyorum.
Ne kadar iyi okursanız o kadar iyi soruyu anlarsınız arkadaşlar. Bu her ders için geçerlidir. Yani sadece Türkçe için değil, matematik için, fen soruları için yüzde yüz geçerlidir. Dikkatli okumak çok önemlidir arkadaşlar. Turlama tekniğinden hocam bahsedecek. Bir de şunu da söylüyorum son olarak ve sözü hocama bırakıyorum. Çözemediğiniz soruyu ısrarla çözeceksiniz diye bir şey yok.
Elbette. Elbette hocam.
Yani o soruyu Boş bırakmak sizin avantajınızadır.
Çünkü geride otuz dokuz sorunun ya da daha bir sürü sorunun kaldığını ne yapıyorsunuz arkadaşlar biliyorsunuz.
Var.
Bir tane soruyu boş bırakmak ya da geçmek demek sınavın kaybedileceği anlamına gelmemekte. Çünkü geride bir sürü soru yine çözülmek için sizleri bekliyor.
Çünkü boş bırakılan soru zorsa herkes için zordur.
Kesinlikle.
Ve diğer öğrencilerin de bir kısmı onu boş bırakacaktır. Ama eğer ki bile bile yani iki seçenek arasına düşüp de bir seçeneği işaretliyorsa öğrenci, o zaman büyük ihtimalle o işaretleyen öğrencilerin bir kısmı yanlış yapacaktır. Ama sen orada avantajlı olacaksın.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü senin doğrundan gitmeyecek. Buyurun hocam.
Elbette. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle sınav esnasında turlama ve kodlama olarak kullandığımız teknikler var. Turlama tekniğinde şunu söyleyelim. Normal ve kolay soruları öncelikli olaraktan elbette baktığınız zaman üç aşağı beş yukarı algılarsınız ve bunlar arkadaşlar ortadan kaldırma gereksinimini duyun lütfen. İlk önce kolay ve basit soruları ortadan kaldırırsanız geriye daha zor sorular kalacaktır ki bunlar zaman alacaktır. Dolayısıyla turlama tekniği dediğimiz teknik bu şekilde kullanılırsa yüzde yetmiş beşe yakın olan kısmını arkadaşlar doğru olaraktan e, yanıtlarsınız ve geriye zor sorular kalır. Geriye kalan zaman diliminde de bu tip sorulara ne yapacaklar öğretmenim? Ee, bakıp onları da yine çözmeye çalışacaklar. Çözmüş olduğunuz soruları cevap anahtarına işaretlerken bir tane sorduk, bir tane işaretleyelim, bir tane çözdük, bir, bir tane işaretleyelim şeklindeki uygulamalar zaman alır. Mesela bir sayfayı çözdükten sonra o sayfayı olduğu gibi optik cevap anahtarınıza ne yapabilirsiniz? Kodlayabilirsiniz. Bu da yine hem sınav esnasında rahatlamanızı, yani nefes almanızı sağlayacaktır. Hem de arkadaşlar kaydırma gibi e, olasılıkları da ortadan kaldıracaktır. Şimdi, ki, tabii ki yani orada da çünkü her bir soru için ayrı ayrı zaman harcamaktansa sütunu işaretlediğinde aynı zamanda orada ne yapacaktır öğretmenim?
Zaman da kazanmış olabilirdi orada, değil mi?
Zamanda kazanmış olacaktır.
Evet.
Değerli arkadaşlar, az önce öğretmenimin dediği gibi dört yanlışın bir doğruyu götürdüğünü lütfen unutmayın. Hani e, ya bu da bu şekilde olabilir gibi e, böyle olabilirli soruları lütfen e, işaretlemeyin. Çünkü onlar e, bir tane doğrunuza ne yapacaktır? Mal olabilecektir. Sınav anında arkadaşlar yorulacaksınız elbette. Çünkü e, futbol müsabakası gibi düşünün. Hani bir futbolcu nasıl doksan dakika boyunca aynı eforu gösteremiyorsa siz de e, yüz altmış beş dakika içerisinde aynı eforu ne yapamayacaksınız? Gösteremeyeceksiniz elbette. Dolayısıyla sınav esnasında mutlaka gözlerinizi on beş yirmi saniyede olsa kapataraktan kendinizi dinlendirebilirsiniz. Şakaklarınıza veya şu alın kısmınıza küçük küçük masajlar yaparaktan yine kendinizi rahatlatabilirsiniz. E, bu tip egzersizleri de arkadaşlar e, sınav esnasında yapmanızda fayda vardır diye düşünüyoruz.
Değerli öğretmenim, velilerimizin de tabii ki burada etkin rol oynadığını biliyoruz. Velilerimize önerileriniz acaba ne olur? Bir de onlardan bahsedelim.
Serkan Hocam, tabii ki sınav öncesinden bahsettik, sınav anında nelere öğrencilerimizin dikkat etmesinden bahsettik ama burada aslında işin büyük bir kısmı velilerimize düşüyor.
Elbette.
Çünkü yapılan bir takım hatalar öğrencilerimize sınav öncesinde büyük moral bozukluğuna ve sınava çok kötü bir moralle girmelerine neden olabiliyor. Burada velilerimiz biraz daha hassas davranırsa bazı noktalarda, bahsedeceğimiz hususlarda öğrencilerimizin çok daha güçlü bir moralle sınava girmesine sağlayabilirler. Biz öncelikle veli olarak kendi kaygılarımızı öğrencimize çok fazla yansıtmamamız gerekiyor.
Elbette.
Yani öğrenciyle birlikte doğrudur. Sizler de bir yıl boyunca sınava hazırlandınız aslında. Ama siz işin psikolojik tarafını yürütüyorsunuz. Öğrenci hem fiziki hem psikolojik tarafını yürütüyor.
Bilgi anlamında tabii ki, donanım anlamında.
Dolayısıyla Dolayısıyla çocuğumuzun eğitimi için tabii ki siz bu vakte kadar elinizden geleni zaten yaptınız.
Evet.
Yani imkan olarak ona her türlü imkanı sağladınız ama en önemli noktalardan biri kaygıyı ona yansıtmamamız gerekiyor veya belirli dozlarda yansıtmamız gerekiyor.
Elbette öğretmenim.
Eğer ki tamamen kaygısız görünürsek, tabii bu da çok doğru değil. Bir kaygı olacak, öğrenciyi motive edecek veya öğrenciyi hafiften işe iteleyecek bir kaygımızın olması lazım.
Mutlaka.
Yani zaman zaman onu raydan çıktığı zamanlarda o raya treni tekrar oturtmamız gerekiyor ki bu da veli sağlayacaktır. Ona o kaygıyı zaman zaman hissettirecektir.
Şunu da söyleyebilir miyiz? Velilerin fazla ilgisi de bazen kaygıya kesinlikle sebep olabiliyor.
Kesinlikle hocam, kesinlikle.
E, dolayısıyla e, sayın velilerimiz, yani dozunda bir ilgi alaka elbette ki e, öğrencilerimizi biraz daha ne yapacaktır?
Evet, velilerimiz de yani kendilerine iyi gelebilecek aktiviteler yapabilirler.
Rahatlatabilecektir.
Yani bu özellikle sınavın yaklaştığı bu süreçte aile olarak bir takım aktivite yapabilirler.
Elbette.
Tabii çocuğu burada veya sınava girecek gencimizi burada çok zorlamadan, yani o bazen katılmak istemeyebilir bu aktivitelere.
Hı hı.
Zorla da o aktivitelerin içine sokmamızın bir manası yok. Onun dışında yine dikkat etmemiz gereken şey, en önemlisi de belki bu. Neticede bizim evladımız, biz bunu geçen seneki videolarımızda da söyledik. En kıymetlimiz bizim. O yüzden ona güvendiğimizi hissettirebilmemiz lazım.
Elbette.
Yani bu bizim için çok önemli.
Kesinlikle belli edelim.
Eğer ki bunu hissettirirsek, yani ona güvendiğimizi hissettirirsek, evladımız bunu içselleştirerek şunu söyler kendi kendine: ne olursa olsun benim ailem beni kabul ediyor. Ben başarılı da olsam, başarısız da olsam benim ailem beni kabul ediyoru hissettiği anda, yani onun motivasyonu en üst düzeye çıkacağına benim inancım tamdır.
Elbette.
Evet, yani kaygı yaratmamak, hocamın dediği gibi sınavı da yok saymamak, ciddiye almamak da <clears throat> tabii ki öğrenciyi yine aşırı bir kaygıya düşürebilir.
Tabii.
Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Sınav sonrasında da öğrencilerimize sürekli puanlarını sormak da yanlış bir yöntemdir. E, ne kadar yaptın? Gel bakalım, gel şunu yapalım, bunu yapalım.
Özellikle T Y T'den sonra, çünkü bir sonraki güne yine e, sınav olacağından dolayı ilk günkü sınavdan sonra, yani çocuklarımızı boğmayalım lütfen.
Evet, T Y T'den sonra
O anlamda sınav nasıldı vesaire. Çünkü bir gün sonra ya da dil sınavına girecek e, olan arkadaşlarımız da oluyor. Onların iki sınavı daha olabilir. Onun için e, mümkünse sınavı e, tamamen bittikten sonra irdelemenizde e, fayda olacaktır. Çünkü sınavlar hala devam ediyor.
hatta Serkan Hocam ilave olarak şunu da yapmak lazım aslında. Yani biz de yapıyoruz ama yani yanlış olabiliyor. Ee, Bir akşam öncesinde veya bir iki gün öncesinde aileleri veya öğrencinin bizzat kendisini arayarak başarı dileklerinde bulunmak bile zaman zaman öğrencinin kaygısını artırabiliyor.
Kay- arttırabiliyor.
Velilerimiz bu konuda biraz daha hassas davranırsa, hatta o görüşmeleri arayan ailelerle kendileri yaparlarsa öğrenci yerine çok daha doğru olacağı kanaatindeyim.
Elbette.
Onun dışında son olarak hocam bir şey daha söyleyip sözü yine size bırakacağım. Sınav öncesinde aşırı yorgunluk verecek etkinliklerden de uzak durmalıyız.
Kesinlikle kaçınılması gerekiyor.
Yani bedensel sakatlığa yol açacak sportif bir takım faaliyetler, bunlardan uzak durulmalı.
Yeme içmeye de dikkat edilsin lütfen.
Yani bir gün öncesinde dışarıdaki yeme içme durumlarına dikkat edilmeli.
Yeme... Evet, evet.
Evde yenilen şey en sağlıklı şeydir ve midemizi bozmayacak şeydir. O yüzden bunlara biraz daha hassas yaklaşırsak çok iyi olacağını düşünüyorum. Hocam ekleyeceğiniz şeyleri dinliyoruz.
Evet. Değerli arkadaşlarım, son olaraktan birkaç cümlede ben kurmak istiyorum. Şimdi tabii ki bütün sene emek ettiniz ve bu başarı kendi emeğinizin sonucu olacaktır. Yerinizi kendiniz belirleyeceksiniz. Yerinizi, hak ettiğiniz yeri mutlaka kendi çabalarınızla ne yaptınız arkadaşlar? Bir yerlere getirdiniz. Tabii ki bunun sonucu başarı olduğunda çok güzel bir histir. En azından kendi emeğinizin karşılığını aldınız. Hayallerinizin önünde değerli arkadaşlarım elbette ki birkaç tane soru var ve siz bu soruları çözdükten sonra hayallerinizin karşılığını yine alacaksınız. Bunu çok istediğinizi lütfen sınav esnasında belli edin. Bunu herkesten çok istediğinizi belli edin. Bu sizi e, ne yapacaktır arkadaşlar? Motive edecektir. Lütfen odak noktanızın kaybolmasına özellikle sınav esnasında asla ve asla izin vermeyin. Bir B planını özellikle sınav esnasında arkadaşlarım lütfen ama lütfen düşünmeyiniz ve gücünüzü tam anlamıyla her şeyinizle beraber e, bu sınava e, endeksleyin, kilitleyin ve sonucu iyi bir şekilde arkadaşlar alın istiyoruz. Hepinize ayrı ayrı başarılar diliyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.
Kıymetli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, son olarak şunu da söylüyorum. Ben de sözümü tamamlıyorum.
Özellikle sınav giriş belgemizi, kimlik belgemizi, fotoğraflı kimlik belgemizle birlikte veyahut da bunlar yoksa özel bir kimlik belgemizi yanımızda bulundurmayı unutmayalım. Ve hocamın dediği gibi sonuna kadar katılıyorum en son cümlelerine. Hayallerinizi ertelemeyin. Bu sınavda hayallerinizi inşallah gerçekleştireceksiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.